Soruştursaydı. Niye sana tebliğ edildi? Niye senin elinden tutuldu? Bu şimdi doğruyu yakaladığın, yakaladıklarına inandığımız insanlara söylediğimiz ifadeler. Bu konuda nankörlük yapmayacaksın kardeş. Sen de git ellerinden tut. Özellikle şu an sanal ortamda, real ortamda da var. Bu tekfir konusunda ayağınızın kayması için çırpınmayın, uğraşmayın. Beni bu, bu anlamda sanal ortamda da dinleyen arkadaşlarıma, kardeşlerime istirhamım onlardan ricam. Yapmayın, etmeyin kardeşlerim. Yapmayın arkadaşlar. Yani tekfir sizin ayağınızı kaydırır. İnanın şirke ve küfre düşmenin en kestirme yolu tekfirdir. Merhametli davranın, insaflı davranın. Cehalet sizin için de mazeret, her ne kadar siz kabul etmeseniz de. Onun için Allah'a dua edin. Ya Rabbi bizlere bu anlamda bir anlayış ihsan et. Asabi ruhluluğu bir kenara bırakmamız lazım. Biz birbirimize kucak açmamız lazım. Az önce dediğimiz gibi şirk küfür içerisinde dahi olsa. Kardeşim yan yana gel. Güzel güzel konuş. İlla bir celsede de konuyu bitirmen gerekmiyor. Kapıyı aralık bırak. Bir daha yan yana gelirsin. Hulasa kardeşlerim, Müslümanlar veya Müslümanım diyenler artık bu konuda uyanmalı. Allah'tan korkmalı ve samimi davranmalıdırlar. İnanın eğer böyle yaparsalar, eğer samimi davranırsalar, ihlaslı davranırsalar, Allah onlara bir çıkış yolu ihsan edecektir. Allah onlara doğru ile eğriyi ayırt edecek bir akıl ihsan edecektir. Bakınız Rabbimiz ne buyuruyor? Ey iman edenler! Bak iman edenlere söylüyor. Eğer Allah'tan hakkıyla korkarsanız o size iyi ile kötüyü ayırt edecek bir anlayış verir. Eğer Allah'tan hakkıyla korkarsak içerisinde bulunduğumuz birçok çirkin itikadi, ameli, ahlaki sıkıntıları halletmek için inanın en önemli adımı atmış oluruz. Allah'tan korkacağız ve samimi davranacağız. Yine Talak suresinde kim Allah'tan korkarsa Allah ona bir çıkış yolu yaratır. Biz şimdi gerçekten az önceki sıkıntıları kafamızda tekrarlayarak bundan rahatsız olursak, Allah bu gibi şeyleri sevmiyor der, birlik ve beraberliğin yolunu ararsak, samimi davranırsak, işte Allahu Teala'nın teminatı kardeşim ya. Allah'ın teminatı ya, sen Allah'tan hakkıyla kork, samimi davran, inan Allah sana iyi ve kötüyü ayırt edecek bir akıl ihsan eder ya. Subhanallah. Allah bizlere yardım etsin kardeşlerim.
Müslümanın şunu, şunu çok iyi bilmesi ve kafasına yazması gerekir ki kardeşlerim, içerisinde bulunduğu bu yol gerçekten ciddi, sıkıntılı bir yol. Sıkıntılı bir yol. Bundan muhakkak kurtulmam gerekir. Değilse bunun hesabını Allah Azze ve Celle bizlere sorar. Hele hele bu ve emsali sohbetleri dinleyen kişiler, kimseler mutlaka kendilerine çeki düzen vermeleri gerekir. Burada farkındaysanız kardeşlerim, biz herhangi bir yere davet etmiyoruz. Biz herhangi bir mezhebe, meşrebe davet etmiyoruz. Ben en azından birçok insanın burada babası ve dedesi yaşında bir insanım. Gücüm yettiğince, elimden geldiğince Allah'ın kitabı, peygamberin sünneti üzere yaşamaya çalışan ve insanları da buna davet etmeye çalışan bir kimseyim. Benim gibi birçok değerli insanlar, kardeşlerimiz var. Onlardan da faydalanabiliriz. Onların da meclislerine iştirak edebiliriz. Yani burada bir kelle toplama, bir adam toplama, insanları kendi meclisimize kazanma uğraşından ziyade biz Kur'an ve sünnet çizgisinde evvel emirde elde etmemiz gereken, bize emredilen ne, bunları yakalamamız lazım. İlimsiz bu iş asla olmaz kardeşler. Yani insan Allah'a hakkıyla ilmi, e, kulluğu ancak ilimle sağlayabilir. İlmi olmayan bir insan Allah'a hakkıyla kulluk edemez kardeşler. İlmi olmayan helalı haramı tespit edemez kardeşler. İslam hukukunu ilim olmadan bilemez bir insan. Akraba hukukunu asla bilemez bir insan. Hele hele kardeşlerim, bugünkü ders konusu olan ihtilaflardan, ayrılıklardan kurtulmak için asla ilim, ilimsiz olmaz. Bunlardan kurtulmak için ilim şart kardeşler. Bundan dolayıdır ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem talebul ilmi faridatu ala kulli muslimin ve muslimetun. İlim öğrenmek bütün Müslümanların üzerine farzdır. Kadın olsun erkek olsun kardeşler. İlimsiz bu iş olmaz kardeşler. İlminiz olursa oturduğunuz meclislerde söz hakkı ele alırsınız. İlminiz olursa anlatılan mevzuları tahlil edersiniz, çözersiniz. İlminiz olursa neyin hak neyin batıl olduğunu anlarsınız.
İnanın ilminiz olursa Allah'ın sizden evvel emirde ne istediğini bilirsiniz, bulursunuz. Ona göre hareket edersiniz. İlminiz olmazsa oturduğunuz yerde inanın rezil olursunuz. Hele hele insanların araştırma, soruşturma dönemi başlamışken özellikle gençler arasında insanların, gençlerin birbirlerinden delil sorma, birbirlerine efendime söyleyeyim uyarma, öyle mi? Birbirlerini davet ederken işte ben şu ayeti okudum, şu hadisi okudum. Böyle bir dönem başlamışken inanın ilim elde ederseniz faydasını görürsünüz. Eğer ilimsiz hareket ederseniz hem bu dünyada hem de diğer tarafta rezil rüsvay olursunuz. Yani buradaki rezilliğiniz biliyorsunuz körü körüne hareket etme, inandığınızın ne olduğunu bilmezsiniz, amel ettiğiniz şeyler ne bunu bilmezsiniz. Zaten bilinmiyor. İlim oradan buradan duydukları şey zannediliyor. Ve bu da Allah kendisinden razı olsun Şeyh El-Elbani'nin dediği gibi Müslümanların asıl problemi cahillik değil diyor. İlimsizlik değil diyor. Bunlar ilimle izale edilir. Öğretirsin, bu izale olur. Asıl problem ne biliyor musunuz? Diyor ki asıl problem cehaletlerini ilim zannetmeler. İşte sorun burada kardeşlerim. Onun içindir ki o insanlara bu ilim değil, ilim şudur diye ellerinden tutma mecburiyetindeyiz. Adam gittiği yolun doğruluğuna inanıyor. Adam elindeki bilgilerin gerçek anlamda ilim olduğunu zannediyor. Hiçbir yerden bir şey duymamış kardeşim. Sen duymuşsun, sen öğrenmişsin. Rabbine şükret, hamd et. Yani bunun hamdını, şükrünü diğer bir şekliyle de onların elinden tutarak ortaya koy kardeşim. Acele etme. İnsanları suçlama. İnsanlara hakaret etme. Ellerinden tut. Hakkı anlat. Beceremiyorsan hakkın anlatıldığı yerlere götür kardeşler. Evet. İlimsiz bu iş olmaz. İlim öğreneceğiz. Ey insanlar, ilim öğreniniz. İlim ancak öğrenmek ile kazanılır. Yani ilim ancak bir yerlere gitme, gelme, tahallüm dediğimiz uğraşma, öyle mi? Çaba sarf etme. Bunun hapı çıkmaz ki yutasın, ilim ehli olasın. Gideceksin, geleceksin. Özellikle Kur'an ve sünnetini anlatıldığı yerlere yazacaksın, çizeceksin. Defterin olacak. Alacakların nasıl yazılı? Telefonun, adreslerin, şunların, bunların nasıl kayıt altında yazılı? Bu anlamda yazacaksın, çizeceksin. Önem vereceksin davana. Senin görevin bu kardeşim. Hele hele arzı endam eden şu çirkin manzara karşısında yani insan rahat edemez.
Rahat edemez. Ey insanlar, ilim öğreniniz çünkü o dini işlerde bir kılavuzdur diyor Muaz İbni Cebel. Gördünüz mü? Dini işlerde bir kılavuz kardeşler. Evet, ilim öğreneceğiz. Hangi ilmi öğreneceğiz? Bellidir kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde peygamberler miras olarak ne dinar ne de dirhem bırakırlar. Onlar ilim bırakırlar miras olarak. Kim ondan alırsa, kim bundan faydalanırsa büyük bir pay almış olur. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bıraktığı miras da ilim olarak terektu fîkum şey'eyni, size iki şey bırakıyorum. Sarılırsanız sapıtmazsınız. Kardeşlerim, bu hadisi okuduktan sonra şöyle bir parantez açarız. Açmamız da yararlı olur zannedersem. Şimdi bu hadisteki şu ifadeyi mefhumu muhalifi, muhalifi ile ele alabiliriz. Size bıraktığım şu iki şeye sarılırsanız asla sapıtmazsınız. Peki bunu mefhumu muhalifi ile ele aldığımızda sarılmazsanız sapıtırsınız. Değil mi? Ortaya bu çıkmaz mı? Evet, çıkar kardeşler. Öyleyse unutmayınız ki hazır yeri gelmişken şunu da rahatlıkla ifade edelim ki eğer bu ümmet, eğer Müslümanlar, Müslümanım diyenler, inananlar bir sıkıntı içerisindeyseler, bir sapıklık içerisindeyseler İslam adına, din adına, ihtilaf içerisindeyseler ki öyle Kur'an'a ve sünnete sarılmadıklarından dolayıdır kardeşler. Kur'an'a ve sünnete sarılmadıklarından dolayıdır. Kur'an ve sünnete sarıldığınız müddetçe kardeşlerim, yani bunu öğrenip buna sarıldığınız müddetçe Allah'ın izniyle önce bir kendinizi hizaya getirmiş olursunuz. Nefsinizi hizaya getirmiş olursunuz. Ardından da bu ilimle insanların elinden tutmaya koşarsınız. Bu sizin üzerinize vacip olan bir şeydir kardeşlerim. Yani gücünüz yettiğince insanların elinden tutmaya koşarsınız. Onlarla oturursunuz, muhabbet edersiniz. Dini konularda hasbihal edersiniz. Bir ihtilaf mı çıktı? Bir sorun mu çıktı ki öyle oturduğumuz her İslami sohbette muhakkak bir şeyler çıkar. Dedik ya, insanlar cahil bırakılmış. Allah bunu da bize öğretiyor. Diyor ki ey iman edenler, iman edenler, Allah'a itaat edin.
Resulüne itaat edin ve sizden olan ulul emre de. Eğer aranızda bir mevzuda ihtilafa düşerseniz, Allah'a ve ahiret gününe inancınız varsa bunu ferudduhu ilallahi ve Resul, bunu Allah'a ve Resulüne götürün. Allah'ın kitabı, peygamberin sünnetine götürün. Eğer Allah'a ve ahiret gününe inancınız varsa, öyle kuru kuruya Allah'a iman, Allah'ı seviyorum, ahirete iman, Allah'a iman, kuru kuruya asla gerçekleşmez. Sair derslerde de sürekli anlattığımız gibi bunların, bu ifadelerin kendilerine has lazımları vardır. Yani hakkıyla yerini bulması için, gerçekleşmesi için bir takım lazımları vardır. Şimdi sen Müslümansın. Sen inandığını söyleyen bir insansın. Allah'a ve ahiret gününe inanıyor musun? Yani bir gün hesap var, buna inanıyor musun? İşte böyle bir şeye imanın gereklerinden bir tanesi de bu ayette anlatıldığı gibi dini konularda eğer gerçekten bir ihtilaf olursa Allah'ın kitabı peygamberin sünnetine git. Ayetin son kısmında da dediği gibi zalike hayru ve ahsanu te'vile, yani bu sizin için en hayırlı olandır. Yani hayırlı bir netice istiyorsak, hayırlı bir sonucu yakalamak istiyorsak kardeşlerim, oturduğumuz meclislerde de eğer bir ihtilaf söz konusu olursa bunu rahatlıkla Allah'ın kitabı peygamberin sünnetine götürmeliyiz. Bunu rahatlıkla yapmalıyız. Hatırlarsanız bu Nisa suresi ayet elli dokuz. Ve en önemlisi Allah ve kitabından, yani Allah'ın kitabı ve peygamberinin sünnetinden bir delil geldiği zaman da semi'na ve ata'na diyen olmalı. Aralarında hükmetmesi için Allah'a ve elçisine çağrıldıkları zaman müminlerin sözü neydi? Semi'na ve ata'na. İşittik ve itaat ettik. Bir karşı koyma, bir sıkıntı, bir yüz ekşitme asla. İçinle dışınla senden teslimiyet ister. Bunlar senin bütün sorunlarını çözecek kurallardır. Bunları Allah Azze ve Celle boşuna mı zikrediyor? Yani bir şeylerden bahsetmiş ise Allah ve Resulü, bunlar zaten olacak demektir. Ey inananlar diyor. Aranızda bir şeyde ihtilaf ederseniz demek ki ihtilaf edecekler. Allah boş ifadeler, boş sözler söylemez. Bunlar olacak. İşte böyle olduğu zaman böyle yapın diyor. Ha yapmadınız öyle mi? O zaman yine Nisa suresi ayet altmış beşte Rabbine andolsun ki onlar aralarında çekiştikleri işlerde seni hakem tayin etmezlerse, seni hakem tayin ettikten sonra içlerinden bir sıkıntı duymadan da tam bir teslimiyetle teslim olmazlarsa la yu'minune, iman etmiş olamazlar.
Bu da Nisa altmış beş. Burada Rabbimiz yeminle ifade buyuruyor. Aralarındaki ihtilaflı şeylerde, çekiştikleri işlerde seni hakim tayin edecekler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi. Çünkü Kur'an da onun içerisinde, yani ona başvurduğunuz zaman Kur'an'ı nasıl anlamış, nasıl yaşamış, nasıl anlaşılması gerektiğini o bize anlatacak. Ona koşacaksın. Onun hükmünü gördükten sonra içinden herhangi bir sıkıntı duymadan tam anlamıyla teslim olacaksın. Çünkü onun vahye dayalı olarak verdiği hükümler gizli, açık, içten, dıştan her zaman bağlanılması vacip olan şeylerdir kardeşlerim, hak ve gerçektir. Bunu yapmak zorundayız. Bunu yapmak zorundayız. Öyleyse kardeşlerim, bu konuda sözü daha fazla uzatmaya gerek yok. Eğer bu ümmet baştan beri anlatmaya çalıştığımız sıkıntı içerisindeyseler, ihtilaf içerisindeyseler, itikadi, ameli, ahlaki birçok sıkıntılar varsa ki elbette ki var, arz-ı endam eden manzara bunu gösteriyor. Öyleyse gerçekten Allah korkusu taşıyor isek, gerçekten samimi isek, gerçekten bir gün Allah'ın huzurunda hesap vereceğimize inanıyor isek, anlatmış olduğumuz kurallar çerçevesinde hareket edeceğiz. Altını çizerek bir, önce bu işten rahatsızız. Müslümanların bu halinden çok rahatsızız. Bunu kafamıza yazdık. İki, bunu öğrenmenin, daha doğrusu bu halden kurtulmanın yollarını aramak zorundayız. Bunu kafamıza yazmalıyız. Üç, bunlardan kurtulmanın en kestirme yolu ilim öğrenmektir. Bunu kafamıza yazmalıyız. Dört, ilim derken aklımıza Allah'ın kitabı ve peygamberin sünneti gelmelidir. Bunu aklımıza yazmalıyız. Beş, öğrendiğimiz ilimle önce kendimiz amel etmeliyiz. Bunu kafamıza yazmalıyız. Altı, bu anlamda insanların elinden tutmalıyız. Onlarla oturup hasbihal etmeliyiz. Sohbet içerisinde de dediğimiz gibi hataları ne olursa olsun, sıkıntıları ne olursa olsun, isterse şirk ve küfür boyutunda olsun, onların yanına gitmeliyiz. Ellerinden tutmalıyız. Usulüne uygun bir şekilde anlatmalıyız kardeşlerim. Bunların hepsi nefsimize yönelik mücadelenin Çeşitleridir kardeşlerim. İşte bu anlamda nefsimizle mücadele edeceğiz. Nefsimizle cihad edeceğiz ve özellikle, öncelikle bulunduğumuz şu ortamda, kendi memleketimizde, kendi vatanımızda birbirimizin elinden tutacağız kardeşler. Birbirimizin elinden tutacağız. Allah Azze ve Celle'den niyazım bizlere her konuda ve özellikle bu konuda yardım etsin. Bizlerden yardımını esirgemesin. Allah hepinizden razı olsun. Bu sohbeti önce kendi nefsim, sonra da siz değerli kardeşlerime faydalı kılsın.